Derbide gol sesi çıkmadı. 196 milyon euro Fenerbahçe'nin kadro değeri, 223 milyon euro Galatasaray'ın kadro değeri. Kral 0-0, tadı yok dendi, kötü dendi, istenilen pozisyonlara girilmedi. Sen ne diyorsun? Bu arada bu maçla ilgili yine baktığımızda her iki takım Trendyol Süper Lig'de 0-0 kalınca birincinin yeri değişmedi, ikincinin yeri değişmedi. Ne dersin? Buyur, söz sende kral.
Evet, teşekkür ederim.
Derbiyle ilgili.
Derbinin adı var, tadı yok dersek biraz doğru söylemiş oluruz. Yücel, şimdi ben nasıl bir algı yapıldığını anlamış değilim. Kötü bir algı. Diyorlar ki 45 adet faul oldu. Kardeşim olur. Çünkü her iki takımın da maddi anlamda değeri çok yükseklerde, öyle mi? 200 milyona yakın. Bakıyorsun 223, 196 milyon.
223 milyon Galatasaray, evet
Evet, bunları biliyorum. Ha, şimdi şunu söylemek istiyorum ben. Fenerbahçe yıldızları var mı?
var.
Galatasaray yıldızları var mı?
Aynen tabii ki.
Ya iki takım da yıldızlar topluluğu. Zaten bu sene lig Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçiyor şampiyonluk. Diğerlerinin her biri en az 10-12'şer puan geriden geliyor. İki takım da güçlü olursa gol olmaması kadar doğal hiçbir şey yok. Yok 45.
Den kuvvetler, evet.
Evet, denk kuvvetleri 45 tane faul olmuş. Top oyunda 43 dakika kalmış. Ya Yücel, sen bunu eskiden beri yaparsın, bilirsin. En fazla top 52-53 dakika kalıyor zaten. Ha 10 dakika eksik kaldı. Ne oldu?
Ya işte orada kral en büyük problem analizlerde de bizim hep anlattığımız şey şudur.
Faul oldu, itiraz oldu.
Yaptığımız bütün analizlerde pas yapılamaz. Sadece bizde pas algısı şu. Kaleci stopere, stoper sağ beke, sağ bek stopere, stoper sol bek.
Bu pas mı? Ne yapar? Ne yapar? Bu nedir?
Hiçbir şey. Ön tarafında hiçbir şey yok.
Ne getirisi vardı?
İşte
Ne zevk verir mi futbola? Keyif verir mi?
denk kuvvetler olduğu için geçemediler. Yani birbirlerine üstünlük sağlayamadılar.
Geçemediler. Yücel.
Çok doğru.
Aynen öyle. Benim bakışıma herkes diyor ki çok keyifsizdi. Daha fare doğurdu. 45 tane faul oldu. Top 40. Ya böyle algıya gerek yok arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de şampiyonluğu oynayan iki takım var. İkisi de denk kuvvetlerde. Yani denk olduğu zaman ister istemez çarpışmalar çok olur. Fauller çok olur. Bunlar çok normal. Bir futbol adamı olarak ben sizin gibi düşünmüyorum. Tabii pozisyona girmek çok zor. Çünkü iki takımın hocası da korkmak zorunda. Çünkü iki takımın hocası da Türk. Çünkü Türkiye verilen avantaj yabancıya verilen avantajdan daha az. Çünkü eğer sen yenildiğin zaman, şimdi İsmail Kartal zaten
İsmet kadro gelsin. Bir taraftan Fener'in kadrosu gelsin.
tamam.
Onun üzerinden de hem konuşalım.
Güzel. Şimdi İsmail Kartal.
Galatasaray'a mı getirdin İsmet? Fener'e getirseydin ilk önce, özür dilerim kral.
Tamam, sorun yok.
Evet. Nasıl buluyorsun? Yani kalede Livakovic, sol tarafta Ferdi, Oosterwolde ve Djiku, sağ tarafta Samuel.
Ya
İrfan Can Crespo ki ben Crespo beğenmiyorum. İrfan Can nasıl oynuyor soracağım. Tadic, Szymański, Cengiz, önde de Dzeko. Ben Cengiz'i de Crespo'yu da Oosterwolde'yi de çok iyi bulmuyorum. Ama yani vasat ve vasatın üzerinde oynuyorlar. Sen ne düşünüyorsun?
Ya Yücel, şimdi ben İrfan Can yani stoperlerin önünde mi oynadı?
Evet.
Yok. Çok önde oynadı. Hep bir orada kanatlarda hep faul yapan, hep ekrana gelince gülen bir durumda İrfan Can. Ben de beğenmiyorum. Crespo. Yani ne yapıyor? Stoper, ön stoper değil mi bunların ikisi?
Yani ön stoperlerin öndeki libero olan.
Libero ayağında. Bunlara pas verecek, pas alacak, top alacak, top kazanacak, top çalacak. Öyle mi?
Evet.
Baktığımız zaman. Şimdi Allah aşkına seversen. Geçen hafta 3 tane gol atan kimdi? Nerede bu kadın? Niye yok?
Batshuayi yok.
Niye yok? Şimdi Cengiz ne yaptı?
Ya bir
Yücel, ben soruyorum sana. Hücum gücü ve kendine gücü de yok.
Cengiz'in temposunu çok düşük buluyorum Kral Bey.
Evet. İşte ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ya vites 4'ten yukarı hiç çıkmıyor.
Aynı şeyi söylüyorum.
Doğru.
Şimdi evet. Şimdi Cengiz mi? Batista mı?
Batshuayi.
Batshuayi mi?
Batshuayi.
Batshuayi. Tamam. Batshuayi mi? Ben dilimde şey yapmıyor. Batshuayi.
Batshuayi.
Tamam. Batshuayi. Şimdi Batshuayi Cengiz mi Batshuayi mi dersen ben Batshuayi derim Yücel.
Evet, Batshuayi.
Şimdi Fenerbahçe yani hoca isimlerden korkan bir karakteri var. Ve taraftar da bunu benimsemiyor. Taraftar hala İsmail Kartal'ı benimsemiş durumda değil. Kabullenmiş durumda değil.
Ya diyorsun ki iki maç kötü gitse faturayı hemen kesecek.
Gitti. Şimdi bu maçta mağlup. Bak bu maçta mağlup olacaktı. Eğer olsaydı. Cuma günü oynanacak mavi şeyle Suudi Arabistan'da yine mağlup olsaydı ben iddia ediyorum Fenerbahçe yönetimi kellesini alırdı.
Suudi Arabistan'daki.
Şimdi kellesini vermemek için mücadele etmek zorunda. Ve etti. Ne yaptı? Geriye çekti, çok koşturdu, mücadele ettirdi. Ne diyor? Kazanamıyorsan kaybetme diye de bir söylemi var.
Bir de lider gelmişti. Lider bitirdi.
Yani değişen bir şey yok Yücel.
Yok yani mantıklı. Yani burada
Yani sen de olsan aynı düşüncede olursun. Çünkü Yücel, şimdi Fenerbahçe'nin öncesi yabancı olsa avantajları çok mu?
ya
İsmail Kartal'dan daha çabuk yollarlar mı?
yok.
Yollayamazlar. İsmail Kartal 2-3 maç sonra güle güle derler alınan kötü sonuçlarda. Ama bir yabancıya diyemiyoruz Türkiye'de Yücel. Bu gerçeği kabul edelim. İster algı olsun, ister yanlış bir şey olsun. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi Galatasaray.
Galatasaray'ın kadrosunu getir İsmet. Onu da getir.
Evet.
Kalede her iki takım da 4-2-3-1 düzeninde çıktı kral. Yani 4-2-3-1 zaten En büyük avantajı merkezi orta sahayı beşlemek ve aynı şekilde dörtlüye de yardım ettiği zaman minimum 9 kaleci 10 kişi geliyor. Icardi de çıkıyor, geri geliyor. Yani burada aynen bizim düşündüğümüz gibi.
Şuradan geriye gelmeyen var mı?
Yok, hepsi geri geliyor.
Otobüsü çekmedi mi Galatasaray?
Hepsi.
Çekti.
Fener de çekti.
Fenerbahçe otobüsü çekti mi?
Onlar da çekti.
Çekti. Yücel gol atabilecek pozisyonu her iki takımda vermemek için koştu. Adam aldı. Sağ markajı yaptı. Aklına gelen her şeyi yaptı. Hep beraber topun arkasına geldiler. 10-11 kişi blok oldular. Şimdi gol, o top nasıl girecek? Nasıl o aralardan geçecek?
Kral Barış sol tarafta nasıl oynadı?
Geçmez ki.
Okan Hoca oraya monte etti gibi Barış'ı.
Valla etti gibi ama Barış bana göre ne kaprisi var ne de güçsüz değil. Aslan gibi de koşuyor, mücadele ediyor. Bana göre Barış'ı sol bekte değil, daha farklı yerlerde oynatması lazım. Çünkü futbol zekası çok iyi değil. Asistleri iyi değil ama çok güçlü. Her yerde oynayabilir ileri üçlüde. Çok koşan, güçlü, kuvvetli karakter. Joker gibi. Bunu her yerde oynatabilirsin ama hakikaten görüldüğü zaman da Barış'ın artık sol beke uyarlandığını hissediyorum. Ben olsam tepki koyarım. Ne yalan söyleyeyim. Yani oynadığımız yerde
Ama Kral ilk 11'de oynuyor. Öbür türlü bekler. O da var.
mutlu mu soralım? Acaba mutlu mu?
Ya bence doğru.
O zaman ben de sormam lazım. Mutlu mudur?
Mutlu değildir ama öbür türlü kulübede oturmaktansa oynamak.
Bir dakika. Peki.
Galatasaray'da oynuyor kral.
Biraz mantıklı düşünüyoruz. Yücel sol bek mi 10 milyon alır? Sağ açık santrfor mu gol atan mı 10 milyon euro alır?
Gol atan alır. İsmet, o 0-0'ı düzeltir misin? Fenerbahçe Galatasaray ile ilgili.
1-1 yazıyor.
1-1 yazıyor.
0-0 yazalım.
Onu daha evvel konuşmuştuk. Bir eksiklik yapmıştım ben başta. Olsun, sıkıntı yok. Onu düzeltir İsmet. Valla kral her zaman senin söylediğin gibi atanla tutan en fazla parayı kazanır. Bir